Peki içsel boyutumuz bu kadar ayarı sağlam, biz yarar uğruna, çıkar uğruna aldanmak istediğimizde gönüllü bir yanılsamayla içimiz bize eşlik etmez mi? Yani gün içerisinde rüşvet aldınız, rüşvetle usulsüz bir işe imza attınız, eve gidiyorsunuz, içiniz size eşlik etmiyor. Ne diyor? Kendimi kötü hissediyorum. Niye? Ya anlatamam şimdi sana. Ya biz arkadaşız, anlat hele ya diyecek. Ya ben son zamanlarda kötü işlere bulaştım. Kimseye söyleyemem, sen yakın arkadaşımsın diye hani sana söylüyorum. Ama içim huzursuz. Ne yaptın hele söyle, anlat hele. Hani vardı ya Abdülhamit, Sultan Abdülhamit filminde bir sahnede böyle. İzzet mizzet meselesi böyle. Ya diyor kaç, ne kadar teklif ettiler? Anlat, anlat, rakamı söyle. Rakamı söyleyince dedi ya insanın dedi şimdi izzetini koruması biraz zor olacak. Hakikaten bu kadar rakam mı teklif ettiler? Çıkarın kişiyi çeldirdiği, caydırdığı an. Ama tut ki siz o elde etmek üzere, kavuşmak üzere olduğunuz çıkar uğruna kararınızı bozdunuz. İçsel boyut nerede? Size eşlik etmiyor. Ben yokum diyor. Aynaya baktığınızda size saygı duymuyor. Kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Sen rüşvetçi bir adamsın. Milletin önünde çıkıp söyleyemezsin. Ailenin karşısında bunu, evlatlarım bugün bu, bu ay aldığımız araba var ya, ben aslında bunu helal yollarla kazanarak değil, şöyle şöyle rüşvet ile elde ettim. Başkalarının hakkına girerek, birilerine hak etmediği ayrıcalıklar sunarak. İçiniz huzursuz. Hepimiz içsel boyutumuzun müstakil çalıştığına tanık olmuşuzdur. Müstakil çalışır. Bu sadece suçluluk psikolojisinde değil. Yani aşka yelken açmışsınız, içsel boyutunuz sizden önde gidiyor. Aranız bozuldu, depresyona giriyor. Hiç hoşlanmıyorsunuz bu depresif durumunuzdan. Elinizde olsa tamamen kendinize o kaybınızı unutturacak, hiç bundan etkilenmeyecek önlemler almak istersiniz. Ama içsel boyut diyor ki ben öyle senin gibi değilim. Sen anında karar alıp kızıp öfkelenip bir şeyler yapabiliyorsun. Benim belli bir yolculuğum var. Benim bir doğam var, benim bir yaklaşımım var.
Dolayısıyla içsel boyutumuzun müstakil çalıştığını bugüne kadar çoğu kere deneyimlemişizdir. Karşımızdaki insana görmediğimiz bir şeyi yalan olarak aktarırken mesela, görmediğimiz bir şey, yalancıyız o esnada. Karşımızdaki özellikle soruyor, sen gerçekten bunu gördün mü diye, içimiz parçalanacak gibidir. İçimiz diyor ki görmedik ya, böyle bir şey görmedik. Biz yeminle gördük diyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki, Estaizu billah ve minen nasi men yu'cibuka kavluhu fil hayatid dunya. İnsanlar içerisinde konuşmaları senin hoşuna giden kimseler olabilir. Hatta bunlar ve yushhidullaha ala ma fi kalbihi. Allah'ı şahit tutar kalbindekine. Yani şöyle yaparken görsün, Allah şahit ki. Demek istiyor ki içimdekini sana aktarıyorum. Sakın aklına şüphe gelmesin. Böylece eğer içindekini söylüyorsa, içindekinin sağlam olduğuna dair bizde bir ön bilgi var. Buna dayanarak söylüyor. İçindeki de böyleyse ne yapayım demiyoruz. Çünkü içindekinin sağlam olduğunu, bunu dışarı aktarırken bozduğunu düşünüyoruz. Bozabildiğini düşünüyoruz. Çünkü biz de yaptığımızda öyle yapıyoruz. O zaman hepimizin içinde Allah'ın bize bir cevher olarak doğarken bahşettiği <coughs> ayırıcı doğruyu yanlıştan, güzeli çirkinden, hakkı batıldan ayırt etmeye, dışarıdan gelen verileri ayırt etmeye yarayan bir organımız var ve buna bağlı kimi cevherler var. İçsel boyutumuz Allah'ın kalibrasyonundan geçmiş. Ve bizi sana bunu nasıl sağlam verdiysem bana gelinceye kadar da sağlam olarak koru diyor. Bozma. Buna crack atma. Çünkü hayatta bir zaman sonra bunu nasıl crackleyeceğimizi de öğreneceğiz. Bunu nasıl manipüle edeceğimizi de öğreneceğiz. Bizden bağımsız böyle çalışıp da sürekli bize gerçeği hatırlatmasından huzursuzluk duyduğumuzda bunu nasıl bozabiliriz, nasıl sabote edebiliriz, nasıl bunun sesini kısabiliriz gibi arayışlarımız olacak. Ve çoğu insan ölürken doğduğu bu cevheri dejenere etmiş, örselemiş ve bozmuş olarak ölüyor. Cenab-ı Hak kurtulanları illa men etallaha bi kalbin selim. Ancak Allah'a selim bir kalple gelenler kurtulmuş demektir.
Cenab-ı Hakk'a kavuştuğumuzda doğduğumuz zamanki gibi ayarları düzgün bir kalp ile ölüyor isek, kalbimizi bozmamış, krek atmamış. Adam telefonu satıyor, diyor ki hiçbir böyle krek mirek atmadık, orijinal ayarları üzeredir, sağlam. Cenab-ı Hakk'ın orijinal ayar verdiği bir kalp ile hayatımızı yaşıyoruz. İçsel boyutumuz Cenab-ı Hakk'ın bize emanet ettiği, öyle derimizin üzerindeki yazı kadar o kalbimizin aklettiği, değerlendirdiği, sonuca gittiği süreçler şeytani değil, ilahi, yani Allah'ın bir lütfu ve hibesi olan süreçlerdir.